Müge Anlı'nın programına damga vuran Ezel Bayraktar, aradığı aşkı buldu. Kanser hastası yengesinin tedavi parasını yediği için günlerce Müge Anlı'nın programına çıkan Ezel Bayraktar, aradığı aşkı TikTok'ta buldu. Ezel dizisinden esinlenerek Ömer olan adını Ezel olarak değiştiren Bayraktar için, aradığı Eyşan'ı buldu, yorumunu yapıldı. Uzun yıllardır A T V ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvuran adam, kanser hastası eşinin tedavi parasını yiyen kardeşi Ömer Can Aslanhan'ın bulunması için yardım istedi. Canlı yayına çıkan Aslanhan, yıllar önce yayınlanan Ezel dizisinden etkilenerek adını, Ezel Bayraktar olarak değiştirdiğini söyledi. Yengesinin üç yüz bin T L'lik tedavi parasını çarçur ettiğini söyleyen Bayraktar, bu sefer özel hayatıyla gündem oldu, yeni ilişkisini ilan etti. Yengesine olan borcunu ödemek için bir ayakkabıcıda işe başlayan ve programdan ayrılan Ezel Bayraktar, aradığı aşkı TikTok'ta buldu. Sosyal medyada yirmi binden fazla takipçiye ulaşan Ezel Bayraktar, Melodi Tezcan isimli TikToker ile aşk yaşamaya başladı. Genç adam, yeni ilişkisini de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla ilan etti. Bayraktar'ın ilişkisini gören birçok sosyal medya kullanıcısı ise, aradığı Eyşan'ı buldu, yorumunu yaptı.